أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم. آمين.
Amin. Hayıreli Derneği olarak bugün Afganistan'dayız. İslami ve insani hizmetlerimizi devam ediyoruz. Afganistan Kuran-ı Kerim yardımlarında bulunduk. Saygıdeğer kıymetli bağışlarımız Meral Kocak, Dede Ali Komeç, Mehmet Komeç, Ferhan Komeç, Ali Komeç, Leyla Yüzgeç Gülü taraflarına Afganistan'da buradaki kardeşlerimize toplum 30 adet Kuran-ı Kerim hediyelerimizi ilim talebe kız kardeşlerimize ulaştırdık. Rabbim verdik hayırlarınızı kabul makbul eylesin. Rabbim her türlü kazalardan, belalardan, tüm maddi manevi sıkıntılardan muhafaza eylesin. Allah'ım işlerinize, ticaretlerinize bereket versin. Allah'ım gönlünüzde tutmuş olduk niyetlerinizi kabul eylesin. Rabbim ailelerinize huzur, mutluluk ihsan eylesin. Rabbim gönlünüzde tutmuş olduk niyetlerinizi kabul eylesin. Allah razı olsun. Allah kabul versin. Afganistan'a selamlar, saygılar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.